Abi adamlar bekliyor.
Öyle mi?
İnşaatı şimdiden sahiplendiler. Şurası şöyle olacak, burası böyle olacak. Sanki sen vermişsin gibi.
Bir sıvacı ustası buluruz, onu da hallederiz.
Hallederiz Sen hiç merak etme.
İşlemleri tamamlayacağız. Bir an önce tamamlamamız gerekiyor.
Peki. Yalnız şu belediye işlemimizi halletmemiz lazım.
Onu ben hallederim, sen merak etme.
İyi tamam, sen hallettikten sonra sorun yok. Oo.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Ya kusura bakmayın beklettim, trafik malum. Usta, bir çay da bana verir misin?
Ne oldu? Düşündün taşındın mı iyice?
Ne diyorsun?
Tamam. İnşaatı size devredeceğim.
Biz bütün hesabı kitabı yaptık. Hah, al bak bu dosyada hepsi. İçin rahat olsun. Zarar etmedin. Kurtardın kendini. Senin durumundan faydalandığımızı düşünme. Hesap ortada.
Biliyorum.
O zaman hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Abi çay.
Sağ ol.
Tazeleyeyim mi?
Yok, sağ ol. Biz kaçıyoruz.
Buyur. Sağ ol.
Gidip işlemlere başlayalım. En kısa zamanda bitirelim şu işi. Benim avukatla görüşelim şimdi. Ne lazım, ne yapılacak? O hepsini halledecek. Ha, senin telefonunu da vereceğim ona, arayacak.
Tamam.
Peki, hadi eyvallah. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, biliyorum orayı. Kaçta dediniz? Teşekkür ederim. İyi günler.
Hayrola?
Dur bakalım. İş buldum galiba. Yarın görüşmeye gideceğim.
Gazeteden mi buldun?
Yok. Mal verdiğim bir mağazanın sahibi bir atölyeye tavsiye etmiş beni. Sağlam yer diyor. Bakalım gidip konuşacağım.
Şimdiden yüzün gülüyor.
İyi olacak gibi doğdu içime.
Benim de iyi bir haberim var. Bak. İşlem tamam. Tapumu aldım.
İyi, hayırlı olsun.
Ne oldu? Yani otel odasından kurtulalım diyen sen değil miydin? Mithat taşınsın gitsin oradan. Ben de yerleşeyim evime. Sen de kurtul otel köşelerinden işte.
Konuşmayayım diyorum, duramıyorum. Bu senin yaptığın iş değil kızım.
Başlama yine, başlama.
İyi tamam. Bir şey söylemiyorum ben artık sana. Hiçbir şey demiyorum.
Ya insanın sevincini kursağında bırakıyorsun. Ayrıca o eve gelmek istemiyorsan gelmezsin. Benimle yaşamak gibi bir zorunluluğun yok.
Var kızım. Sen bunca yaşadıklarından sonra hala kendini gözü kapalı tehlikeye attıkça benim sana göz kulak olma mecburiyetim var.
Kahve söyleyelim.
Kim?
Arif, neredesin oğlum ya?
Sorma ya. Hastayım biraz, geç uyandım.
Ben senin ne hastası olduğunu biliyorum. Aldım haberlerini Bahar Hanım'dan.
Yapma ya.
Ya, asıl sen yapma Arif. Ayıp oğlum, ne yapıyorsun?
Nereden duydun?
Kadın kendisi söyledi. Rahatsız ediyormuşsun. Yakışıyor mu Arif ya? Ben de seni aklı başında bir şey sanırdım.
Sorma, durum bildiğin gibi değil.
Ben biliyorum durumu. Kadının kızı bizim oğlanın sınıfında oğlum. Ayıp bu senin yaptığın. Evli barklı adamsın. O kadın da bir anne.
Konuşalım bir ara. İzah edeyim haleti ruhiyemi. Vallahi ben kendimde değilim. Aşık oldum Tahsin.
Ya git işine. Tövbe tövbe. Aklını başına topla ya.
O çok zor işte. Konuşalım bir ara.
Tamam, konuşacağız.
Merhaba.
Ay ödümü patlattın kız. Neredeydin? Baktık sana göremedik.
Bu gece nöbetçiyim. Bugün geç başlıyorum onun için.
Ha.
Merhaba Reyhan, ne haber?
Ne olsun? Sizden geliyorum. Fikret'le kahve içtik.
İyi yaptın. Onun da canı sıkılıyor bu aralar.
Aman bırak şimdi onu. Dünürleri anlat sen, dünürleri. Ne oldu, geldiler mi akşam?
Geldiler ama o iş bitti Cevriye teyze.
Aa, niye?
Kayınvalide yüzünden.
Tövbe.
Beraber oturalım falan diyor. Belli, problem olacak.
Ha, anlaşıldı. Fikret'le kahve içtiniz, o verdi bu aklı sana değil mi? Tüh, yazıklar olsun. Kızım sen ne bakıyorsun o huysuzun lafına? Kayınvalideyle oturmak kötü bir şey değil.
28 numara.
Anne senin sıran.
Ha, tam sırası.
Hadi girin, ben de servise çıkayım.
Üzülme. Hayırlısı olsun.
Öyle.
Hadi anne.
Sen o Fikret'in aklına uyarsan evde kalırsın, sana söyleyeyim.
Anne yürü. Yürü anne. Görüşürüz.
Tamam.
Haset. Bak yaktı kızın başını.
Ay nerede kaldın?
Ayşe'yi bıraktıktan sonra yürüdüm biraz.
Ay ben de bekliyorum geleceksin diye.
Ne oldu?
Alışverişe gidilecek. Ah, ay bir kapı bir telefon zır zır. Ne oluyor? Uf. Alo. Ha oğlum söyle. Ya. Ya. Eh hadi hayırlı olsun. Buraya kadarmış oğlum kısmet. Üzülme, gün doğmadan neler doğar.
Yeni geldi. Söylerim çocuğum. Hayırlı olsun. Tamam evladım. Sana da. Şevket anlaşmış. El sıkışmış adamlarla.
Hayırlısı.
Emekleri heba oldu. Neyse. Bulur elbet güzel bir iş kendine. Hadi hadi oturma da git yemeklik al da gel. Mutfağa gireyim ben de.
Tamam. Ne alınacak söyle gidip alayım.
Aa, liste yaptım, hepsi burada. Para da bıraktı Necla, al.
Dursun bırak, var bende para.
Aa, al canım, bıraktı işte kız.
Var dedim Hayriye, tamam.
Aman iyi üf. Yabancının parası sanki.
Et yazmamışsın.
Necla konuşmuş kasabıyla. Hazırlayıp göndereceklermiş.
Çıkmışken alayım onu da.
Ne taşıyacaksın canım, gönderecekler işte.
Bak, etin ağırlığından ne olacak? Yemek yapacağım diye acele etmiyor muydun? Alıp gelirim. Neredeymiş kasap?
Hemen arka sokaktaymış.
Bak unuttuğum bir şey olmasın.
Yok. Hepsi orada yazılı. Hadi al da gel bir an önce hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.